Değişmiş. En son bir 3 yıl önce gelmiştim. O günden bugüne çok değişmiş buldum. İşte kavşaklar, yollar, binalar itibariyle çok daha güzelleşmiş buldum. Biraz huzurlu buldum bu sefer. Gergin değildi Urfa'da. Her yerde böyle bir hareket, bir faaliyet, bir çalışma, işte bir sürü sivil toplum kuruluşu, bir sürü farklı farklı kesimlerden insanlar gelmiş. Canlı buldum. Yani son derece canlı ve son derece umut dolu buldum Urfa'yı. Bu sefer geldiğimizde işte Göbekli Tepe'ye gittik. Orası muhteşemdi. İlk defa gördüm. Ve gerçekten Urfa'ya çok özel bir önem kat ediyor. Türkiye'ye katıyor aslında, sadece Urfa'nın değeri değil, Türkiye'nin değeri haline gelmiş bir yer. Halfeti'ye hiç gitmemiştik. Halfeti de gerçekten muhteşemdi. Çok güzel anılarla işte bugün de Siverek'teyiz. Çok güzel anılarla ayrılıyoruz Urfa'dan. Çok güzel ev sahipliği yaptılar. Bizi çok güzel ağırladılar. Bir kere daha çok sevdik. Ve ama böyle biraz umut dolu, barış ve huzur dolu bir veda yapacağız Urfa'ya.